Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm akıl almaz bir olay oldu. Hadi videoya geçelim. Ne sürprizi patron, çok merak ettim.
Sen şu işaretlediğim konuma git. Orada sürpriz.
Tamam tamam gidiyorum.
Yusuf,
Efendim patronum.
senin evin barkın yoktu değil mi?
Evet de yani neden sordunuz?
Yani istersen bende kalabilirsin.
Yok ben kendime kala yani Tofaş'ım var benim yani size gerek yok.
Öyle mi? Tamam, sen bilirsin.
Sağdan mı döneceğiz? Ya galiba ya bunun girişi nerede bana söylemediler ya. Siz buraya önceden geldiniz mi?
Hayır, gelmedim.
Girişi diğer tarafta galiba. Şöyle. Heh, soldaymış. Burada arabayı park edecek bir yer var mı? Şu mavi arabanın yanına park edeyim. Ha. Biliyor musunuz ben eskiden otobüs seferine çıkardım.
Öyle mi?
Hı hı. Sizin bana sürpriziniz nerede?
Şu ileride sağda. Şuradaki araç. Beyaz olan.
Bir gidelim bakalım.
Sen artık bununla iş yapacaksın.
Şey ben size bir şey diyecektim ama.
Tabii ki Yusuf'cum, söyleyebilirsin.
Benim Tofaş'ın bugün muayenesi vardı. Oraya götürebilir misiniz siz? Ben mi? Evet. Götürür müsünüz? Yani götürürüm ya. Tamam. Siz götürün ben de işlerinizi yapayım.
Sen şimdi nereye gidiyorsun? Kendime yatacak bir yer bulacağım. Çok uykum var. Yani siz de yarın götürün yani muayene. Şimdi değil canım tabii. Şu arabayı inceleyeyim ben de. Görüşürüz Yusufcuğum. Görüşürüz görüşürüz. Kapıları. Heh, içi de geniş bir şey. Bin bakayım. Çok güzel. Yani ben bunu sürerim. Çalıştırayım arabayı. Şuraya basınca kapısı açılıyormuş. Bas bas bas. Işığı da yakayım şöyle. Hı hı. Şöyle. Kolay gelsin. Ya garip bir kadın ya. Sude patron var ya. Ben yatacak bir yer bulmam lazım. Nereye yatabilirim acaba? Ha, şu so- sağda yatabilirim. Aynen şöyle park edelim. Fren fren. Heh. Vitesi ya geri geri mi park etsem ileri yere mi? Neyse ya geriye park edeyim. Gel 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 gel. Tamam. Neyse şurada uyuyayım hadi. Ee, iyi geceler Yusuf. Oh, sabah olmuş. Dükkana gitmem lazım. Ama önce bir hava alayım. Vallahi camı açmayı unutmuşum. İçerisi pişmiş arabanın ya. Oh. Hemen de sponsorluk yapıştırmışlar. Yapıştırmışlar. Konuşamadım bir an. Oh. Ya bu Sude Hanım bende kal bende kal. Neyse. Araba da iyi ama gündüz gözüyle çok iyi görünüyor.
Hmm. Şöyle gidelim artık dükkana ya. Yapıştır. Burada çıkış var mıydı? Ben kaldırımın üstünden geçtim ama varmış. İnşallah ceza falan gelmez. Şirket arabası. Kırmızıda beklesek mi ki? Sıkıldım ya. Ya geçeyim, işim gücüm var arkadaşım, Allah Allah. Bir de iki saat koymuşlar. Şöyle sağa döneyim. Arkaya mı çeksem öne mi çeksem? Yük falan yok ki, niye arkaya çekiyorum, öne çekeyim. Gel bakayım geri geri. Anam anam. Ah. T. Debriyaj'a basmayı unuttuk. Neyse devam devam devam. Öne çekeyim. Heh. Tamam. Geri geri gel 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 gel. Allah. Ha. Şöyle. Hı. Tamam. Boşalayım. Yanlışlıkla arkaya açtım. Biraz soluklanayım bakayım içeri bizim adamlar ne yapmış. Yurt dışından kahve gelmiş. Onu alayım da geleyim bari. Ne yapayım. Heh. Benim şöyle çalıştıralım arabamızı. Heh. Şu havalimanı tam olarak nerede bilmiyorum ki, dur. Map'ten bir bakayım. Pardon, navigasyondan. Şurada değil. Şurada aynen. İşaretleyeyim hemen. Tamam. Bak yine istop etmiş. Bu arabada bir sıkıntı var. Yaptırmamız lazım. Şöyle ileriden dönelim.
Sude patron arabayla ne yaptı acaba? O da birazdan çıkacakmıştı. Şöyle dükkanın önünden hızlıca geçeyim de havamız olsun. Ee, artık kırmızı ışıkta ben beklemeyeceğim. <laughs> Cezalar bana gelmiyor zaten, patrona gidiyor. Şöyle sola dönelim.
Run.
Araba çok istop ediyor ya. Neyse az kalmış, hemen hızlı olayım da. Şunu hemen yükleyelim arabaya kahveleri. Sol sinyal okey. Tamam. Bunun girişi önde herhalde. Bir dakika bakalım. Şu navigasyonu da kaldır. Aynen önde. Yapıştır. Şöyle dönelim. Tamam. Şu sol taraftaki yol mu? Lan inşallah uçak uçak inmez ha ben giderken. Bas bas bas. Uçak inmez. Şu en sondakiydi galiba. Aynen. Şu yeşil tırın yanına şöyle park edeyim hemen. Heh, tamam. Boşal, arabayı durdur. Heh, şöyle bagaja. Usta şuraya bir dol. Bitti mi ustam? Heh, tamam.
Bitti de yeğenim, giderken şey yapıver. Şeyden gitme, yoldan gitme, vallahi uçak uçak düşer ha. Arkadan git.
Tamam usta tamam.
Şöyle gittiğim arkayı da düş, düşmesin. Ustam demek istediğim bir şey var mı?
Yok yeğenim, Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Heh. Oradan çıkabilir miyiz ya? Neyse geri geri çıkalım. Tamam gel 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 gel. Ben daha yeni uçak inen yerden gelmişim. Allah'tan uçak uçak inmedi. Heh, şöyle dönelim buradan. Tamam. Ama yoldan gitmeyeyim de ustayı kızdırmayayım. Bizim Tofaş ne oldu acaba ya? Burada yol varmış, ben ne gidiyorum? Uçak inen yerden gidiyorum ya. Heh. Tamam şöyle. Yavaş yavaş yavaş. Heh. Hızlı olalım, akşam olmak üzere. Ya şu araba niye çıkıyor lan? Hayırdır lan?
<laughs> No, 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 no.
Neyse bir şey olmadı. Ben de bu şehri tam öğrenemedim ya. Lay lay lay. Tamam şöyle ileriden sola döneceğiz. Çekil lan önümden. Neyse bir şey olmadı. Aa, şuradan sola. Öyle geldim mi gelmiyor mu lan? Allah Allah. Bas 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 bas. Ee, Dıdın. Yeter bu kadar şey. Aynen çok az kaldı, geldik. Vallahi kırmızı ışıkta da geçerim. Benim mi arabam? Allah Allah. Geldik. Tamam. Gençler gelin gelin.
Gel gel gel. Ha. Şartlar da ne güzelmiş ha. Of, bugün de çok yoruldum ya. Şöyle yana açayım ben onlara. Ya da kapatayım. Aç yavaş, ne kapatıyorsun sen? Tamam, in şuradan. Tamam, ilerle ilerle. Gençler. Hadi hadi. Şu kutuları alın şuradan. Ben de yardım edeceğim size. Hadi bakalım. Arabanın önüne bir şey. Neyse, bir şey olmamış arabanın önüne. Helal olsun bizimkilere ya. Ben yardım etmeden bile yaptılar, helal olsun. Arabanın önüne bir şey olmamış ya. Ben mi öyle görüyorum anlamadım ki. Şu kapıyı da bir halledelim. Patron gelmiş ön tarafa. Kapıyı örtelim. Patron gelmiş ön tarafa. Yanına gidelim. Tofaş da getirmiş. Hadi bakalım. Muayeneden geçti mi acaba? E, geçmiştir ya, bir şey olmaz. Lan ayakkabım bir acıdı gibi bir şey oldu orada. Bas bas bas. Vallahi çok özledim Tofaş'ımı ya. Tofaş'ım beni. Patronum nasıl geçti?
Vallahi iyi geçti iyi. Hiçbir şey yok maşallah.
Maşallah maşallah. E ne yapalım?
Kafa gibi bir yer var benim bildiğim. Oraya gidelim.
Tamam ama akşam olmak üzere, biraz hızlı olalım.
Ya akşam gidelim zaten.
E tamam işte, oraya giderken akşam olur.
Tamam. Ben fularımı alıp geliyorum. Sen istersen dışarıda bekle. İstersen içeride bekle. Yani sen bilirsin.
Tamam hadi al da gel. Bekliyorum.
Tamam.
Heh, hoş geldiniz patronum.
E hadi bin de aç kapıları ya.
Tamam tamam açıyorum hadi. Buyurun. Ben motor çalıştırayım şöyle. Şöyle. Heh, çalıştı. Tamam tamam.
E hadi bas gaz ayol.
Tamam tamam, biraz sakin olur musunuz? Akşam olmak üzere zaten. Şöyle haritanı işaretleyelim. Akşam oldu.
Ya evet, daha eğlenceli olacak gecemiz.
Siz neden bahsediyorsunuz?
Yani daha güzel eğleneceğiz şeyde. Kafede.
Tamam tamam. Hızlıca sağ taraf mı? Yok yok, burada değil. Bas bas bas. Şu benzinliğin sağ tarafı herhalde. Aynen. Şura.
Vallahi sıkıldım ya.
Tam sakin olun, geldik işte. Şu park edeyim ben Tofaş'ı. Hadi sizin yavaş yavaş, ben de arabayı kilitleyeyim. Ya da direkt kilitleyeyim, bekleyin. Tamam. Arabayı durdurdum. Evini çektim. Tamam. Hadi bakalım buyurun. Ha, arabayı kilitlemeyi unutmuşum, kilitleyeyim. Hadi. Kahvemizi, kahvemizi içelim. Ondan sonra ben ondan sonra yine ben uyuyacak bir yer bulayım.
Ya ben sana diyorum gel bizde kal diye, kalmıyorsun. Yani ben de kal diye, pardon.
Ya ben başkasının evinde rahat edemiyorum. Heh, şöyle girelim. Kapı buradaymış. İki saattir kapıyı aradım. Neyse. Şu masaya oturun. Garson bey, bakar mısınız şu masaya? Tamam efendim, buyurun. Heh, oturalım şöyle.
E Yusuf, işine alıştın mı?
Alıştım patronum, alıştım. Vallahi çok güzel iş ya.
<laughs> Öyledir.
Pardon, siparişlerinizi alabilir miyim? Siparişlerinizi. Sen hanımefendi ne içerse ondan koy. Ben bir lavaboya gideceğim şimdi. Ne içersiniz patronum?
Vallahi ben bir kafa latte alayım.
Tamam. Sen lavaboya gideceksen git Yusuf.
Aynen, ben bir lavaboya gideyim şöyle. Lavabo bu tarafta mı garson bey? Tamam. Tamam, gidiyorum. Lavabo da çok pismiş de neyse. Tamam şöyle. Patronum.
Heh, otur Yusuf, sen gelmeden kahveler de geldi. Şöyle iç bakalım kahvenden, ben de içeyim.
Vallahi var ya o kadar yoruldum ki patronum. He, kahve şunu. Hop. Oh. Tamam. Şöyle koyayım yere. Kahve de çok iyiymiş. Bir tadı değişik geldi ama. Ne bana bir şey. Lan, lan ne oluyor? Benim biraz başım dönüyor gibi oluyor ya. Neden böyle oldu? Ya ne oldu? İçine bir şey mi attılar acaba? Heh, ne oluyor? Neredeyim ben? Ya bura ne, ne olmuş burada?
Aşkım uyandın mı?